Herkese merhabalar. Genç yıldızımız Ediz Gürel, Wijk aan Zee'deki Challengers turnuvasında oynuyor. Bu turnuva çok önemli çünkü bu turnuvada birinci olursa gelecek sene Ustalar turnuvasında dünya yıldızlarıyla mücadele edebilecek. Fakat ikinci turda inanılmaz bir olay gerçekleşti. Buna etik dışı diyebilirsiniz, kural dışı diyebilirsiniz, ahlak dışı diyebilirsiniz ama kimse normal bir şey olduğunu iddia edemez. İkinci turda Hollandalı oyuncu Benjamin Bok'a karşı oynadı ve bakın oyun bittikten sonra Benjamin Bok neler diyor.
As always, he was making strange faces, and he was making a strange face at me. So I was wondering, like, did I mess up the opening or did he mess up the opening? But it, it was it was him. So I got a nice
Bakar mısınız? Oyun bittikten sonra verdiği röportajda oyunun kritik anında yine Hollandalı oyuncu olan Anish Giri yanına gelmiş ve garip surat işaret hareketleri yapmaya başlamış. Düşünsenize, kritik bir an olduğu zaman birisi geliyor, sizden çok güçlü birisi geliyor ve bir anda size sinyal veriyor. Benjamin Bok anlamış bir şeyler olduğunu ve demiş ki içinden, acaba ben mi bir şey yaptım yoksa rakibim bir şey yap, yanlış yaptı ve daha dikkatli bir şekilde konumu incelemeye başlamış. Bir süre önce hile konusunda Magnus Carlsen şöyle bir yorum yapmıştı. Bana sadece kritik birkaç konumda şu bilgiyi verseler yenilmez olurdum demişti. O bilgi neydi? Bu konumda diğerlerinden daha iyi bir hamle var demeleri bile yeterli demişti. İşte burada Benjamin Bok da bu şansa sahip oluyor. Güçlü bir oyuncu, üstelik o açılışın uzmanı olan Anish Giri hamle sırası Benjamin'deyken konuma garip garip bakıyor, surat işaretleri yapıyor ve sinyal veriyor. Gerçekten de o durumda bir hamle diğerlerinden çok daha güçlü. Ve bu oyuncu da Ediz'i yendikten sonra rahat rahat anlatıyor.
position, and then
Ben diyor Anish Giri'den sinyal aldım.
And you knew this, right?
well, I, I thought like he messed up, and then he gave me a weird look, and that kind of <laughs> confused me. But uh, yeah, no, but I uh, yeah, just had a nice position, and once I got c five in there, things already uh, things are already looking really comfortable.
Dinliyoruz. İşte kritik konumda Tiyo'yu alınca kuvvetli hamleyi buluyor ve üstünlüğü elde ediyor.
Yeah, and then it looked like a very clean finish. So
Şimdi gelelim oyuna. İşte siyahlarla Ediz oynuyor. Burada C dört hamlesi var, A dört hamlesi var. Ama en kuvvetli hamle at A beş. At A beşi geliyor ve bu hamlede üstünlük veriyor. Bu planın başlangıcı ve bir anda girişim gücünü elde ediyor beyaz. Ha, bu at A beş hamlesi pek çok değişik konumda var. Ama o hamlenin anı önemli.
İşte o konuda da Anish Giri geliyor, tüyo veriyor ve bu Anish Giri'nin ilk vakası değil. Başka turnuvalarda da herhangi bir oyuncu bir gaf yaptığında gülmeler, kaş göz hareketleri vesaire bu tür şeyleri çok yapıyormuş. Üstelik Yağız, Yağız'dan da öğrendiğime göre, ben de bu durumu anlatınca o da çok kızdı. Elbette herkes kızar. Benjamin'le Anish Giri de yakın arkadaşmış. Zaten aynı ülkeden iki oyuncu. Düşünsenize, Ediz oynarken kritik bir anda Ediz'in güzel hamlesi varken Yağız geliyor ve Ediz'e kaş göz hareketi yapıp onu uyandırıyor. Bu etik mi? Etiği bir yana bırakın, kural dışı olmalı. Birisine tüyo vermek ahlak dışı zaten. Ve adam geliyor bunu yayında anlatıyor. Karşısındaki de güle oynaya dinliyor. İşte at A beş sonrasından, at A beş sonrasında beyazlar bir anda girişim gücü elde ediyor ve bu planla kazanıyor. Yine tekrar ediyorum, at A beş, bir kısmınız şimdi diyecek ki at A beşte ne var? Bulunması zor bir hamle değil. Ama at A beşin zamanlaması önemli. Önce de oynanabilir, sonra da oynanabilir. Ve Anish Giri bu açılışın uzmanı, hazırladığı videolar var. Bu varyantı oynuyor. O kritik konumda yüz işareti yaparak rakibini uyandırıyor Ediz'in. Sonrasında zaten artık burası kötü oluyor. Devamını göstermek istemiyorum. Benim vurgulamak istediğim nokta buydu. Sizden ricam, e, videonun linkini vereceğim. Oraya girip bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yazmanız. Çünkü biliyorum ki bundan bir sonuç çıkmayacak. Bir şikayet oluşturulursa ters de tepebilir. Aksi tepkiler de olabilir. Ama e, bu konu kesinlikle etik değil ve kural dışı da olmalı. Birisi gidip bir hamle gördüğü zaman oradaki oyuncuyu uyandıracak şekilde hareketler yapamaz, yapmamalı. Linki, videonun linkini aşağıya ekliyorum. Lütfen yorum yapın. En azından daha sonraki oyunlarda Anish Giri böyle bir şey yapıp haksızlığa yol açmasın.